Arkadaşlar. <clears throat> Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Racing iki in Car oynayacağız veya Racing in Car iki mi? Neyse. Şimdi arabalarımız sırasıyla böyle var. Ben bu oyun bir yerden gözüm ısırıyor ama sanki biliyorum ben bu oyunu. Biliyorum, eskiden, çok eskiden oynadım bu oyun olabilir. Bakayım. Bu aynı şey bildiğiniz. Reklam yapmak istemiyorum ama Traffic Racer var ya. Benim bir aralar işte Traffic Racer'ın böyle araba oyunu oynadığımı biliyorum. Aynısı onun dış versiyonu değil de iç versiyonu. Bu da güzel olmuş. Size de güzel. Bu arada arkadaşlar aşağıdan videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Güzel mi? Ben son hız yapmak istiyorum. Son hız. Çarpı çarpı çarpma efekti yok. Ya of, çarpma efekti olsaymış güzel olurmuş. Ana ben neye bastım? yedi bin liraya bu. yedi bin. Vallahi şu iki arabanın farkı bayağı var yani. Bizim şu an ilk oynadığımız aynı bu araba bile daha iyi. Keşke diğerinden başlasaymış. Neyse gönderelim. Bu arada bu şey mi? Neydi bu araba? Hatırladım şimdi, reklam vermeyeyim falan filan. Kayar Astra. yüz yetmiş. Güzel. Bakın direksiyon çok hakimiyeti iyi değil. yüz yedi hassasiyet. Güzel şeyler. Hayır o değil, son şerit dönüyor. Hiç dönüyor mu araba? Yo dönmüyor. Dön. Yani hmm, reklam çıktı. Neyse bir daha. Bu sefer daha iyi oynayacağım.
Başladım. Hadi koçum. Şöyle. Hadi hop. Hop. Şöyle. Hop. Şöyle çarpıyor şöyle. Bunu da aldım. Bunu da aldım. Fren yaptım ama elimi bir anda frenden çekemiyorum nedense. Ay frenden demişim. Gazdan. Bunun için bayağı bedava altın ise video seyri seyrederek varmış. Ben şimdi ta ikinci arabayı alana kadar video bekleyemez. Yani otuz dakika olur. O yüzden siz bekleyin. Sizin için bir saniye, benim için on beş veya yirmi dakika falan olacak. Bekleyin. İkinci arabamız gelince görürsünüz. Bu. Arkadaşlar sonunda aldım. Şu an çok sinirliyim. Neden? Çünkü araba bu. B M W'ymiş. Ya bunun direksiyonu hakimiyeti daha iyi. Dın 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 dın. Bu kaç basıyor? Bu yüz yetmişti. Bu da yüz seksen basıyordur. iki yüz yirmi mi? iki yüz dört basıyor ya. Adam değilsen iki yüz beş. Hadi be. Bir an böyle daldım bildiğin. Konsantre olamadım. Bir daha. Hadi. Sıraya hadi. Hadi. Güzel. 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 Yetişemiyorum işte. Güzel.
Yavaş yavaş. Ya abi be. Çarptım. Abi reklam çıkıp çıkıp duruyor ya, anlamadım ki. Bir de yapıyorum. Bakalım ne oluyor? O kadar yavaş dönüyorlar ki bak. Dönene kadar neredeyse geçeceğim. Ya. Anlamadım, anlamadım. Neyse. Bu araçlara upgrade verebiliyor muyuz? Upgrade, upgrade. Söyleyemedim. Yok. Bir bu araba var. Hmm, buradan şeyler de var. Mod da var. Şu modda oynayalım. Son kez bunu da oynayalım. Şöyle sanki duvara girsem. Mesela en son İçine girdim arabanın. Hop! Çin, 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 çin. Şimdi bitti. Odam. Yok, duvarlara çarpınca bir şey olmuyormuş. Bu videoluktan bu kadar olsun. Arkadaşlar aşağıdan video benim kanalıma abone olmayı unutmayın. E B A'dan derslerinizi çalışmayı unutmayın. Ee, başarılar hepinize. Görüşürüz. Bay bay.